İl Özel İdaresi İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün bütçesi Mehmet Bektaş Başkanlığındaki İl Genel Meclisi toplantısında görüşüldü.
Gündemin 5. maddesinde İl Özel İdare Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün 2023 mali yılı bütçesiyle ilgili olarak Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Osman Çalışkan meclisin bilgisine sundu.
Meclis üyelerine bütçe konusunda bilgi veren İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürü Osman Türker, müdürlüğünün 2023 yılı bütçesinin 111 milyon 129 bin 312 lira olduğunu ifade etti.
İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü'nün 2023 yılı bütçesi. 2023 yılı için toplam 111 milyon 129 bin 312 lira bütçe konuldu.
Türker, bütçenin büyük bölümünün memur ve personel maaşları için harcandığını dile getirdi.
Bunun 52 milyon 379 bin 312 lirası özel idarenin, 58 milyon 750 bin TL'si de personel anonim şirketine aittir. Toplam insan kaynakları, sözleşmeli personel, memur, kadrolu işçiler için 45 milyon 3887 bin lira bütçe konuldu. Bunun 36 milyon 423 bin 610 lirası memurlara, 2 milyon 520 bin 90 lirası sözleşmeli personeller için, 6 milyon 60 bin 187 lirası da kadrolu işçiler için.